Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve çok lezzetli bir börek tarifim var. Öncelikle iç harcını hazırlamak için tavaya üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Bir tane büyükçe pırasa kullanıyorum. Pırasayı da küçük küçük doğradım gördüğünüz gibi. Öncesinde pırasayı birazcık soteleyeceğim. Gerçekten bu börekten daha kolay börek yok diyorum. Yaptığınızda ve denediğinizde sizler de anlayacaksınız. Çok az yumuşamasını sağlıyorum. Kesinlikle tamamen pişirmeyin çünkü ıspanaklarla birlikte de pişecek. dört yüz gram ıspanak kullandım. Ispanağı önce bol suda defalarca yıkadım, süzdürdüm ve daha sonra gördüğünüz şekilde doğradım. Çok ince doğramanızı tavsiye etmiyorum. Gördüğünüz gibi zaten ıspanak çok çabuk eriyen bir sebze olduğu için çok da azalıyor. Ee, kullanacak olduğunuz malzemeye göre ayarlayabilirsiniz. Ispanakları da çok aşırı, e, kaybolacak derecesinde pişirmeyin. İçerisine şöyle bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar pul biber ve bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Artık ocağın altını kapadım. Lütfen bu aşamadan sonra çok fazla, e, ezmeyin ıspanakları. Ispanakları mutlaka soğutarak kullanalım tarifimizde. Sosu için bir su bardağı sıvı yağı, bir su bardağı süt ilave ediyorum. Ve şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlama yapabilirsiniz. İyice çırpıyorum. Artık sosum hazır. Şöyle bir kenarıya alıyorum ve bir tane yufkayı alarak böreğimizin yapımına başlıyorum. Evet, yufkayı bu şekilde açtım gördüğünüz gibi. Şöyle kızaran tarafı alt kısma gelmesi için tersini çevirdim ve dörde bölüyorum yufkayı. Yufkanın mutlaka taze olmasına özen gösterin. Şöyle bir parçasını gösteriyorum. Diğerlerini bu şekilde kenarıya alıyorum ve bir tanesinden başlıyorum. Şöyle ortasından bu şekilde iki parmağımla büzüyorum. Çok aşırı büzmeyin. Bu şekilde büzmeniz yeterlidir. Güzel bir şekil elde ediyoruz. Sosundan her tarafına gelecek şekilde sürelim. Kuru kalmasın, böreğimiz kupkuru olmasın.
Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Ispanaklı iç harcımı tam ortasına bu şekilde alıyorum. Dilediğiniz kadar alabilirsiniz. Ee, damak tadınıza göre az ya da çok ekleyebilirsiniz. Daha sonra bu şekilde katlama işlemi yapıyorum. Mutlaka gördüğünüz şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Tamamen hepsini büzmüyoruz. Sadece bu şekli vermemiz için. Bir tane daha göstermek istiyorum. Gerçekten yapımı çok pratik. İsterseniz farklı şekiller de yapabilirsiniz bu böreğimizi. Ama bu şekilde de güzel bir şekil oluyor. İç harcını da tamamen değiştirebilirsiniz. E, patatesli, e, peynirli, kıymalı iç harcı da kullanabilirsiniz. Tekrar göstermek istiyorum. Birkaç tane göstermem yeterli olacaktır. Genç kızlarımız bile kolaylıkla bu tarifimizi yapıp deneyebilirler. Şöyle gördüğünüz gibi çok aşırı gevşek ya da çok aşırı sıkı yapmayın lütfen. Bu şekilde devam ediyorum böreğin yapımını. Umarım videomu izlerken sıkılmadan keyif alarak izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi de yazmayı lütfen unutmayın. Sizlerin yorumları benim için gerçekten çok değerli ve çok kıymetli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu şekilde bir tepsi börek hazırladım. Ben üç tane yufka kullandım arkadaşlar. Dilediğiniz kadar yufka kullanabilirsiniz. Kalan sosumun içerisine bir yumurta sarısı ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum. Daha sonra böreklerimin üzerini sosumdan gezdiriyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız da en yeni birbirinden lezzetli tariflerim ilk önce siz haberdar olursunuz.
Bolca sosundan sürelim. yüz seksen derece alt üst ayar fırına gönderiyorum. Böreklerim pişti. Şöyle balkona çıktım gün ışığında göstermek için. Öyle güzel kızardı, öyle güzel oldu ki sizlere anlatamam. Mutlaka yapıp deneyecekler listesine ekleyin. İnanılmaz güzel oldu. Şöyle bir de yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Lezzeti muhteşem. Bir tepsi hazırladım ve yarım saatin içerisinde bitti arkadaşlar. Buna inanabilirsiniz. Şöyle altı üstü gayet güzel kızardı. Pişirme derecesine kendi damak tadınıza göre ayarlama yapabilirsiniz. İster e, kızarmış seviyorsanız kızartabilirsiniz ya da e, biraz daha erken alabilirsiniz. Ben e, böreği kızarmış severim. Şöyle bölerek de iç dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten o pırasanın vermiş olduğu lezzet apayrı. Yanına bir demlik çay ve peynir. Başka da hiçbir şey istemem. Bir tane daha göstereyim ve artık videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Yerken ağzınızda çıtır çıtır, içi yumuşacık, kat kat nefis bir börek tarifi verdim bugün sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.